Atıfları takip etmezseniz haritayı kaçırırsınız. Ama tez makale makale tez bağlantısını sağlarsanız kendinize bir harita inşa edersiniz. Daha az gizemle daha çok görünürlük ister misiniz? İşte nasıl? Tezinize erişim, yani Crossref DOI numarasının olması neden önemli? Çok basit, atıflar etkiyi gösterir ama sadece sayılar her şeyi anlatmaz. Makalenize gelen birçok atıf aslında önce tezinizi okuyan birinden gelmiş olabilir. Ya da tezinize atıf yapılmış bir başka makaleden önce tezinize yönlendirme yapılarak tezden makalenize atıf sağlanmış olabilir. Bu da demek oluyor ki gerçek tanınma yolu çoğu zaman gizlidir. Tezinize Crossref DOI bağlantısını sağlamak bu döngüyü kapatır. Tezinizde ilgili makalelerinizi listeleyin, makalenizin ilgili tezinizden üretildiğini belirtin. Tezinize DOI numarası atayın. Tezinizi okuyan bir araştırmacı doğrudan makalenize yönelebilir ve bu da doğru atıf şansını artırır. Kısacası görünmez atıf yollarını görünür krediye dönüştürmek için tez ve makaleleri birbirine bağlayın. Tezinize bir Crossref DOI numarası atamak için şimdi Raw Data Library platformunu ziyaret edin.